Eğitim ve teknolojiyi bugün konuşacağız. Türkiye'yi geleceğe taşıyan sektörler programımızda. Kağan Kalınyazgan bizimle birlikte, Yüce Okulları'nın CEO'su mu diyelim efendim?
Evet, evet diyebilirim.
Kağan Bey bizimle birlikte çünkü bu tablet Fatih projesine ilk geçen okul Yüce Okulları.
Doğru, doğru.
Beyefendi de zaten teknoloji konusunda oldukça bilgi sahibi, bize yardımcı olacak. Sir Ken Robinson, çocukların eğitiminde, eğitim sisteminde böyle radikal bir değişiklik olması gerektiğini savunuyor. Esasında o değişikliğin de bu animasyonun ardından konuştuğumuzda Türkiye'de yavaş yavaş başladığını da göreceğiz sayenizde. Önce bir animasyonu izleyelim, ardından da kaldığımız yerden devam edelim.
Every country on earth at the moment is reforming public education. There are two reasons for it. The first of them is economic. People are trying to work out, how do we educate our children to take their place in the economies of the 21st century? How do we do that? Given that we can't anticipate what the economy will look like at the end of next week, as the recent turmoil is demonstrating. How do we do that? The second, though, is cultural. Every country on earth is trying to figure out, how do we educate our children so they have a sense of cultural identity and so that we can pass on the cultural genes of our communities while being part of the process of globalization. How do we square that circle? The problem is they're trying to meet the future by doing what they did in the past. And on the way, they're alienating millions of kids who don't see any purpose in going to school. When we went to school, we were kept there with a story, which is if you worked hard and did well and got a college degree, you would have a job. Our kids don't believe that. And they're right not to, by the way. You're better having a degree than not, but it's not a guarantee anymore. And particularly not if the route to it marginalizes most of the things that you think are important about yourself. Some people say we have to raise standards if this is a breakthrough. You know, like really, yes, we should.
Eğitimcilere soralım teknolojinin esasında bu işin ne kadar içinde olduğunu. Beyefendi siz anlatın bize, teknolojiyi çok iyi biliyorsunuz ama ben önce hocamdan demin bir kopya aldım, onu kullanayım. Dedi ki bana eğitim düzeyi arttıkça ömür de uzuyor. Onu birazcık anlatacak. Ot yediğimiz için mi uzuyor yoksa başka bir şey mi var, onu anlatır ama siz Yüce Okulları olarak teknolojiyi kullanma noktasında ilklerden bir tanesiniz. Ne yaptınız, neyi amaçladınız, nasıl bir katkı görüyorsunuz teknoloji tarafında?
Evet, aslında bu projeye başlarken ilk önce çıkış noktasını doğru belirlemek gerekiyor. Acaba burada teknoloji amaç mı olmalı, araç mı olmalı sorusuyla başlamak gerekiyor.
Biz de aslında bu projeye başlarken ilk önce şunu inceledik. Biraz evvelki sunumda da bunu gördük. Dünyada bir değişim yaşanıyor. Eğitim alanında, eğitim sektöründe büyük bir değişim yaşanıyor. Şu anda bizim Milli Eğitim Bakanlığımız da dahil dünyada bu değişimi başlatmayan bir Milli Eğitim Bakanlığı bulunmuyor. Her ülkenin ortak bir sorunu bu. Aslında sorunun da temelinde mevcut eğitim sisteminin geçmiş çağda tasarlanmış olması, 21. yüzyılın ekonomisine hizmet veremiyor olmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla çıkış noktasını böyle aldığınızda bir eğitimin değişiminden bahsediyorsunuz, sistemin değişiminden bahsediyorsunuz. Bu değişim içerisinde doğru araçları, doğru programları, doğru sistemi oluşturmak gerekiyor. O noktada teknoloji çok önemli bir araç. Neden derseniz teknoloji içeriklerimizi zenginleştiriyor. Teknoloji çok farklı kanallarla bu içeriklerin ulaşmasını sağlıyor. Bu mobility kavramıyla her an her yerde bilgiye ulaşmamızı sağlıyor. Dolayısıyla teknolojiyi sadece tek başına burada eğitim sistemine entegre edilmesi gereken bir araçtan ziyade bu değişimin bir parçası, bu değişimin bir katalizörü, bu değişimin bir tetikleyicisi olarak algılamakta fayda var.
Yani biz esasında bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Bu yapı içerisinde enerjiye ihtiyacımız var, iş gücüne ihtiyacımız var ve teknolojiye de ihtiyacımız var.
Bilgi ve iletişim teknolojilerinden bahsediyoruz burada ve bu bilgi ve iletişim teknolojileri günümüzde gerçekten insan yaşamının her alanında çok etkili ve özellikle eğitimde çok daha etkili. Bugün bir hafta sonu gazetesinde üretilen bir bilgi Orta Çağ'da bir yüzyılda üretilen bilgiden daha fazla. Dolayısıyla insanlar gündelik yaşamlarında ve üretilen bilgi de günümüzde 2,5 yılda tüketiliyor. Ve artık geleneksel olarak eğitim sistemimizde biraz önce hocamızın da sözünü ettiği gibi geleneksel eğitim sistemimizde artık eğitim öğretim yürütülemez hale geldi. Ve bilgi ve iletişim teknolojileriyle üretilen her türlü bilginin öğrenmede öğrencilere sunulacak öğrenme çıktılarının sunulmasında çok etkili bir araç halinde kullanılıyor. Dolayısıyla eğitimde de bilgi ve iletişim teknolojilerinin kullanılması bir araç olarak kaçınılmaz ve her kademesinde eğitimi sadece ilk öğretimde değil, orta öğretimde değil, yüksek öğretimde ve diğer kademelerde özellikle yaşam boyu eğitim anlamında bireylerin her yaşamın her döneminde eğitime ihtiyacı var ve bunu da ancak teknolojiyle sağlamak durumundayız.
Peki, şimdi şunu sorayım. Biz eğitimde daha önce verilen bir hap vardı. O hapı yutuyorduk. Hapı yutmuş mu oluyorduk ayrı bir mevzu tabii de. Ardından dünyayı anlamaya çalışıyorduk o bilgilerle. Şimdi zannediyorum bir hap yerine bir sürü hap var ve öğrencinin Tüketicinin yeteneklerine göre, dünyanın gereklerine göre bunlardan bir tanesi veriliyor. Eğer böyleyse teknoloji bu işin neresinde?
Şimdi aslında OHAP dediğimiz başlık kavram yüklemesi. Bir önceki eğitim sisteminde öğrencilere bilgi ve kavramların yüklenmesi hedefleniyordu. O dönem içinde doğruydu bu. Sanayi devriminin yaşandığı bir dönemde şekillenen bir eğitim sistemini düşünecek olursak. Fakat şimdi 21. yüzyılın ekonomisinde bizim bilgi ve kavramların yanında becerileri kazandırmamız gerekiyor. Bu beceriler nedir? Biraz evvel Ken Robinson'ın sunumunda da gördük. Yaratıcılık bunların başında gelen en temel becerilerden biri.
Bir burada bir parantez açayım mı?
Tabii.
Çok özür dilerim. Merkez Bankası politikalarını biz geçen sene Davos'ta konuşurken Raghuram Rajan, IMF'nin eski baş ekonomisti demişti ki yaratıcı.
Evet.
Ve Merkez Bankası politikaları bu ara çok tartışıldı, tartışıldı, tartışıldı. Özellikle de belki de o daha önceki eğitim sistemiyle yazılan kitaplarda Merkez Bankası şunu yapar, şunu yapar, şunu yapar dendiği için. Fakat şimdi Merkez Bankası yaratıcı. Yeni normalde de her gün kurallar değişiyor. Dolayısıyla yaratıcı Merkez Bankası olmak çağın bir gereği mi gibi bir soru çıkıyor karşımıza.
Evet. Aslında bu mevcut ekonominin şartlarından da biri bu. Hiçbir şey determinist değil. Her şey değişiyor günümüzde. Ekonomide de aynı şekilde. Dolayısıyla bizim yetiştirdiğimiz gençlerin bu belirsiz ortamlarda belli temel becerilere sahip olması gerekiyor. Problem çözme de bunlardan bir tanesi. Sürekli gerçek yaşamda ileride çocuklarımızın karşısına çözmeleri gereken problemler çıkacak. O yüzden eğitim sisteminin bu anlamda yeniden yapılandığını görüyoruz. Teknoloji buna ne desteği veriyor? Aslında yaratıcılığın gelişebileceği en güzel ortam özgür ortamlar. Yani öğrencinin bilgiye her an ulaşabildiği, merak ettiği bir kavramı o an öğrenebildiği ki biz buna sorgulama serüveni diyoruz. Bir çocuğun bir konu hakkında bilgi edinmek istemesi o çocuğun kanallarının açık olduğunu ifade ediyor bizler için ve o anda biz o bilgiyi, kavramı her neyse çok rahatlıkla eğitimciler olarak öğrenciye kazandırabiliriz. İşte bu noktada teknoloji öğrencilerimize çok farklı imkanlar sunuyor. Çok farklı kaynaklara, geniş imkanlara, dünyaya açılmalarını sağlıyor. Bu da bizim eğitimde kazandırmamız gereken bu temel becerilerin yapılandırılmasında çok büyük bir amaca hizmet etmiş oluyor.
Şimdi hocam aslında burada şunu herhalde belirtmekte yarar var. Bir kere teknoloji eğitim öğretimi öğrenen merkezi hale getiriyor. Bu çok önemli. Öğrenen merkezli Demekteki amacımız da şu. Öğrenci kendisine sunulan çok farklı ortam ve araçlarla, yani bu bilgi ve iletişim teknolojisinin sağladığı videodur, animasyondur, bir takım web sayfalarıdır. Bunun her gün yenileri, buna bir takım amaçlar, araçlar da eklenebiliyor. Dolayısıyla burada öğrenci kendisi merkeze alınarak keşfetmeyi, yaratıcılığını geliştirerek kendisine sunulan ortam ve araçlardan istediği kadar, kapasitesine göre istediği zamanda özgürce kullanmasına olanak sağlıyor.
Yani algıyı açmak, algıyı açtıktan sonra da hangi araçlarla doğru kaynağa gideceğini öğrenmesi lazım.
Aslında evet.